Neredeyiz değerli arkadaşlarım? Şöyle bir sapla yapalım mı? Uzun zamandır böyle sapla modeliyle de bonusa da girmiyorum ya. <laughs> Vallahi gerçeği söylemek gerekirse uzun zaman oldu değerli arkadaşlarım. Bir deneyelim bakalım şöyle araya sıkışan falan bir şeyler var mı? Yolunu şaşıran şöyle. <laughs> Önerdiğim ve oynadığım yerlere yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız değerli arkadaşlarım. Ha oldu bir sorun yaşadınız, her daim yanınızdayım. Unutmayın saygıdeğer arkadaşlarım. Yes! Ay şu <laughs> table yapak haydi. Ula yanlış yaptık. Turbo yapacaktık <laughs> ama nazar aldık. <laughs> Sever misiniz nazar çıkarmayı? Dediğim gibi link üzerinden üye olabilirsin değerli arkadaşlar. Bir sorun yaşarsınız da Telegram kanalıma bekliyorum. Uzun zamandır şöyle bonuslara giremedik ama tabii bunlar zor işler diye de eklemek istiyorum. Ah bir girsen şöyle bir yansa buralar. Ah zalimin oğlu seni. Ama sanki böyle verecekmiş gibi de duruyor. Bir on daha denesek mi değerli arkadaşlarım acaba? Ne yapsak bilemedim. Doldur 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 doldur. <laughs> Of of of. <laughs> Ya da şöyle iki bin liraya yakın karımız var. Bir hard yapalım. Kapattım gözleri. Random hesabı. Taktik maktik yok. Bam bam diyorum. Haydi ben like atalım. <laughs> Ekmek düşmanının en popüler, en çılgın, en muazzam slot oyunu olan Sweet Bonanza'ya geldik. Güzel ekran var değerli arkadaşlarım. Atmadım mı oğlum bir çarpan? Güzel başlayacak. Ah Borazan'la kandırdı beni zalimin oğlu. Haydi bir kabak çiçeği ol o zaman. <laughs> Yarıl şöyle. Verecekmiş gibi duruyor değerli arkadaşlarım ama bilmiyorum, kesmesi zor tabii, bekleyip görmek lazım. Sulama söndürme ekibi, gezdirme ekibi hazır mısın değerli kardeşlerim? Kumunu yiyeyim oğlum. Kumunu yiyeyim, yamını yiyeyim çarpanı. Yami de, yami de, yami de sıkıyorum. Oh, oh, yamini yiyeyim. Şeker şeker. <laughs> Oh, sensational. Bam bam. <laughs> Hard. Isırmalı. <laughs> Çok tatlı oldu. Devam da gelin değerli arkadaşlarım. Hala o spinden fazla spinimiz var. yüz elli x civarında başladık. Çılgın ekranlar karşımızda. Ne olacak bilmiyorum. Aldık mı vaziyetleri? Yanacak mı buralar değerli dostlar? Bir borazan daha. Atmadı mı oğlum bir yüz çarpan? Ah seni ben sabaha koyar mıyım bu saatten sonra? <laughs> Yanıyorum. Çok tatlı başlıyoruz galiba değerli arkadaşlarım. Güzel şeyler olacak gibi duruyor değerli dostlarım. Evet bebeğim, evet bebeğim. Gel gel gel, atla da gel. Kız. <laughs> Ayşe, hadi table yapak tam olsun. Hala on spinimiz var. Değerli arkadaşlarım. Şuralarda güzel bir kazanç sağlar isek muazzam olur değerli arkadaşlarım. Çok güzel sugar. Ah sugar güzel karıştırdım. Ah. Haydi bir saplayak random yapalım. Hadi bebeğim. Hayda. Burada burada biraz daha katlamamız lazım. Güzel yer, ilerleyebilmemiz için değerli arkadaşlarım. Ufak bir nazar var gibi. Al şunu. Fena değil burası. Biraz money var. <laughs> üç bin kayma. iki yüz x'i de geçtik an itibariyle çılgın bir şekilde devam ediyoruz değerli arkadaşlarım. Hala spinlerimiz var. Biraz daha istiyorum. Çok istemiyorum ama. Ecük daha oğlum. Haydi Şemistan. Çek yayı fırlat cenabettin seni.
Gelmiyor değerli arkadaşlarım. Biraz daha güzel olabilirdi sanki burası ya. Hazır yakalamışken. Ee, şimdi Turna Fruit dediği yerdeyiz. Çok düşmeyelim değerli arkadaşlarım. Şöyle düşelim vitesimiz. Güzel bir karla başladık. Devamı da gelmeli. Gelmesi önemli. Üzülecek şekilde bu oyunları oynamıyoruz. Borçlarsa krediyle, kredi kartıyla, ev kirasıyla. Kredi, ya ne bileyim aklınıza gelebilecek, heyecanlandım mor şekerleri görünce aklınıza gelebilecek at oğlum bir çarpan, zalimin oğlu sıkıyor. At kumunu yiyeyim senin. Şıkkır şıkkır. Ah çok düştük vitesi var ya. Sensational. Bam bam. Vallahi bir on bin daha artı yapacaktım ama. <laughs> Yarım artı yaptım. <laughs> Olsun, çeyrek olmasına iyidir değerli arkadaşlar. Dediğim gibi üzülecek şekilde bu oyunları oynamayın. Herhangi bir sorun yaşarsanız da buyurun Telegram kanalıma bekliyorum. Güzel bir ailemiz var. Sizler aramızda görmekten mutluluk duyuyoruz değerli arkadaşlarım. Yine güzel başladık. Devamı gelsin bunun zalimin çocuğu seni. Of of. Çok güzel ekranlar kaçıyor değerli arkadaşlarım. Gerçekten şöyle kazayla bir yolunu şaşırsa, şöyle bir yüz çarpan falan bir yerleştirse var ya. Ahlar vahlar içerisinde. Burada bir son dakika congosu var mı? Bir altı yüz lira gel diyelim. Yine iki yüz x'i gördük. Güzel bir karla başladık değerli arkadaşlarım. Şöyle madem daha fazla hard falan yapmayalım. Merdiven şeklinde ilerlemeye çalışalım. <laughs> İbrahim hazır mısın? <laughs> Geliyorum İbrahim. Çok çabuk ters köşe mi olduk ya? Tamam ellemiyorum değerli arkadaşlar. Bu kadar çabuk ters köşe olmaz herhalde ya. Değil mi? Evet bebeğim. Yapma. Al bir de nazar. Al bir nazar. <laughs> Nice diyor. <laughs> Dayanamam. Zaba koyamam. Üç buçuk yaşında ben hasta oldum. O damardan aldım. Oh. Sulama söndürme ve gezdirme ekibi. Gezdirmeye devam edin kardeşlerim. Karışacak buralar. Benden size söylemesi vaziyetleri bozmayın değerli dostlarım. <laughs> Var mı hortum? Hortum nereden çıktı? <laughs> Ulan sketo. Şeker işte. Pes. <laughs> Aşkım. <laughs> Yine yüz x üzerine çıktık. Enteresan bir şekilde ilerliyoruz değerli arkadaşlarım. Kesilmesi zor. Nereye kadar böyle gider bilmiyorum ama verdikçe vuracağız tabii. <laughs> İşimiz bu. <laughs> Sever misiniz yapıştırma? <laughs> Bayılırım. Dayanamam. Haydi. Haydi yak burayı zalimin oğlu. Bakalım devamlı neler olacak. Az önce vermez diye düşünmüştüm. Hala böyle çılgın güzel ekranlar gelmeye devam ediyor. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Yine hard başladık. Yine bastık şaplar. Devam gelir mi değerli arkadaşlar? Aldık mı vaziyetleri? Sulama söndürme, yağlama ekibi. <laughs> Gezdirmeye devam. Yağlamaya, ah yağlama devam. Ne diyordu bir paşa sözü? Mor şeker giren yere gerçekten yüzde doksan dokuz dert girmiyor değerli arkadaşlar. Bunu da kaç turdur görüyoruz.
Burada bir şeyler var mı? Vallahi çılgın şeyler gelmeye devam ediyor. Bir çarpan atmadım bebeğim. Ah bebeğim, nice diyor. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Aslında bugün var ya böyle on bin on bin on bin gidecektim. Ah ahlar vahlar neyse. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Ulan oldu değerli arkadaşlar. Bu saatten sonra bu, bu ayarda gideceğiz. Ayarımızı bozmayacağız. Bu, çok büyük çarpan da. <laughs> Yakak burayı. Nice de. Kum de. Yummy. Yummy. Yummy diyeyim. Yummy. Oğlum çarpan atma. Oğlum çarpan at. Oh. Delicious de. <laughs> Delicious de. <laughs> Oh oh oh. Great de. Great. <laughs> Şıkkır şıkkır. <laughs> Sensational. Bam bam. <laughs> Çok hard oldu değerli dostlar. Bastık şapla. <laughs> Bu kadarını ben de beklemiyordum ya. Ah, neyse. Yine çok güzel, muazzam bir kazancımız var. Muazzam bir şekilde devam ediyoruz. Yanıyor buralar değerli dostlar. Fiskeleme ekibi. Fiskeleyin beni de. <laughs> Nereden nerelere geldik hiç aklımda olmayan şeyler. Verdikçe veriyor, vurdukça vuracağız. <laughs> İşimiz bu değerli arkadaşlarım. Ama bu saatten sonra ayarı bozmam. Hard, çok hard yapmam. <laughs> Bu saatten sonra orta şeker. Haydi bro. <laughs> Saplayak. Vallahi hala güzel kanlar gelmeye devam ediyor. Nereye kadar böyle gider bilmiyorum değerli arkadaşlarım ama çok tatlı yani. <laughs> Alışkanlık da yaptı. Haydi kız. Ayşe. Masayı kırdık Ayşe. Bırak table'ı. <laughs> İnşallah bozulmaz, uzattı ama bu sefer terse mi uzattı acaba değerli arkadaşlarım? Var mı burada bir çıkış? Ah, yoktur diyor. <laughs> Çok öttürdüm, yoruldum der gibi. <laughs> Kusura bakma baby. Ne yapayım? Huyum kurusun. Yapıştırdığım zaman sağlam yapıştırıyorum. Ne yapayım? Huyum kurusun. Ama böyle de saçmalama ya. Böyle de saçmalama. Biraz daha deneriz ya saçmalasam da değerli arkadaşlarım. Çok verdi çünkü size vermemesi gayet normal olur yani. Çok da <laughs> garipsemem diyorum. Borazan. <laughs> Öttür oğlum. Haydi. Haydi zalimin oğlu. Haydi zalimin efendisi seni. Yine mi Borazan geliyor değerli arkadaşlarım? Sever misiniz Borazan? <laughs> Bayılırım. Ko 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 ko. Ko ko. Yummy yummy yummy. <laughs> Yummy. <laughs> Çok güzel. Nice bebeğim. Aynen böyle, aynen böyle. Atla da gel Nazlı. Borazan üstüne Borazan oyunu bozduk galiba değerli arkadaşlar. Daha bugün bunu sabaha koymaz. Hiç merak etmeyin. Bugün bu iş bizde. Şuraya bakın. Oyunu bozduk galiba değerli arkadaşlarım. Oh oğlum güzel bir çarpın at da yakak burayı. <laughs> Yakak burayı. Haydi. <laughs> Aynen megamızı da aldık. Hiç vermeyecek dediğimiz oyunda bile şuraya bakın değerli arkadaşlarım. Gerçekten uzun zamandır bu kadar üst üste, bu kadar üst üste öttürdüğünde çok da hatırlamıyorum. Dellendi bugün. <laughs> Dellendi bugün. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Hard.
Bu kadar rahat bir oyun uzun zamandır gerçekten <laughs> yakından takip eden değerli arkadaşlar bilir. Güzel kazançlar Sweet Bonanza tarafında gerçekten sağlıyorum değerli arkadaşlarım ama bu kadar kolay üst üste biraz değişik oldu ya. Çok da beklediğim bir şey olmadı. İşte böyle bu işler, hiç ummadığınız anda böyle yüzünüz gül, gülebilir. Her şey başınıza gelebiliyor değerli arkadaşlar. Biz devam edelim merdivene. <laughs> Çok tatlı. <laughs> Koymam sabah. <laughs> Arkadayız. Çüh çüh baby. Haydi devamı da gelsin. Nasıl geçiyor gününüz değerli arkadaşlarım? Sizden de büyük kazançlarınız ve maksimum kazançlarınızı da bekliyorum. Telegram kanalımdan ulaştırabilirsin değerli arkadaşlarım. Ah, sıyırıyor mu? Bozduk mu artık? Buraya kadar mı da aşkımız? Şaşkın muyuz bebeğim? yirmi çarpan yedi yüz iki lira mı? Kaç para? Aynen yedi yüz iki lira da buradan geldi. Burada bir nazar çıkar mı? Çıktık mı, aldı mı? Almadı. Ufak ufak vermeye devam ediyor değerli arkadaşlarım. Biraz daha devam edelim ya bence. Çok güzel kazancımız var, farkındayım. Durabiliriz. Çok büyük bir kazancımız var gerçekten ama biraz denemek istiyorum ya. Çünkü çılgın ekranlar gelmeye devam ediyor. Yakalamışken niye bırakayım soruyorum sizlere. <laughs> Yorumlarınızı bekliyorum. Like'larınızı bekliyorum. İlk defa mı yüz x'in altında kalacak? Uzun zaman sonra öyle duruyor. Son iki spinimiz var. Dellenmezse yine. Dellenmez mi yine? <laughs> Dellenmese bile yine yapıştırıyor değerli arkadaşlar. Boş göndermiyor. <laughs> Dolduruyor. Şöyle yapalım. Bir sonraki durağımıza ilerleyelim. otuz beş bin lira büyük bir kazancımız var. Hatta otuz beş bin liradan da fazla değerli arkadaşlarım. Tam on bin lira bile değildi kasamız. <laughs> Kapattım. <laughs> Random istiyorum. Rastgele. Bakalım nereye saplayacağız. Gittim mi yoksa ya? Biraz bozuldu gibi değil mi değerli arkadaşlar? Ama çok verdi üst üste. Çok verdin üst üste. Öyle saçmalama, biraz devam edelim. Bir tane daha hard bir satın alım yapalım değerli arkadaşlarım. Özellikle bu tur çok kötü ilerliyoruz derken bir yolluk. Bir yolluk daha. Ah. Bu sefer direkt altı bin lira bıraktık. kırk beş bayağı gördük. Bir tane hard yapalım, son altın vuruş yapalım. Vermezse basalım gidelim değerli arkadaşlarım. kırk beş kırk altı bin liralara kadar gördük. Biraz geri bıraktık. altı yedi bin lira civarında. Bir tane de sert bir satın alım yaptım. Bakalım araya sıkışan falan bir şey var mı değerli arkadaşlarım ama. Ah, ah zalimin oğlu, mahvetti bizi bak, böyle olmadı. Böyle olmamalıydı. Böyle bitmemeliydi bunun sonu. Derken bir nazar aldık ufaktan. Var mı yok mu? iki bin beş yüz geldi desek yine zayıf ilerliyoruz değerli arkadaşlarım. yüz x'e yakın bir şekilde gönderirse bizi devam edeceğim. Devam edeceğim. <laughs> Sabaha koymayacağım. Nazar da mı alacağız yoksa? <laughs> Çıkar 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 çıkar. Yummy de yummy. Yummy yummy. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Pam pam. <laughs> Bırakır mıyım ben bunu? Tutmuşum enseden. <laughs> Bastık yine şapla. Var mı devamı? Ah zalimin oğlu.
Ah seni ben. <laughs> Devam mı? Tamam mı devam değerli arkadaşlar. Biraz daha hemen yapak mı? Tekrardan toparladık kasamızı. Şöyle yapalım. Devam dediğinizi duyar gibiyim. Merdiven tarafından devam edelim. Hard tarafı bırakalım. Bir de şuradan bakalım bakalım tadına. <laughs> Gez! Asuman haydi. <laughs> Gezdirme ekibi. Gezdirmeye devam edin üzerinde hortumu. Açılıyor mu yine değerli arkadaşlar? Yine bulduk mu acaba ayarını? Ayarını bulduk mu? Ah, of, of. Devam, devam. Hard yaptırma bana bak. Hayda. Biraz sıyırdı gibi değerli arkadaşlarım. Bir daha sıyırdı gibi değerli arkadaşlarım. Ne anladık şimdi bu işten? Vallahi üçüncüyü sıyırmadı. <laughs> Yolluk yaptı. <laughs> üç lira elli iki satıyor. Bir tanesini son dakika tuttuk. beş bin lira yine geri verdik. Bir hard daha yapalım değerli arkadaşlarım. İçimizde kalmasın. Saçmalarsa bırakırız. Bakarsın şöyle. Hayaller her zaman Paris biliyorsunuz. Enerjimiz yerinde. <laughs> Zaplamamız lazım. Şöyle bir yüz bin lira. Neden olmasın değerli arkadaşlarım. Var bunları yapmıştım. Yani çok yabancı değiliz bunlara böyle. Çok Fransız değiliz yani bunlar ama. <laughs> Hadi oğlum. Fena değil. Al biraz kum de. Uf, of. Üç buçuk yaştan beri hasta oldum bu muazzam ses. Pam pam. <laughs> Hadi nav nav yapak. Devam gelir mi? Yine güzel başlık değerli arkadaşlarım. Yine güzel ekranlar geliyor. <laughs> Of. Isıracağım. <laughs> Yanacak mı buralar? Geliyor mu değerli dostlarım? Yine sıyırdı. Bozmuyoruz vaziyetleri değerli arkadaşlarım. Kovalamaya devam ediyoruz. Güzel ekranlar gelmeye devam ediyor. Şuraya bakın hele. Hele şuraya bakın hele. <laughs> dört bin kayma da buradan geldi desek. Yine yüz x'lerine çıktık. Gerçekten bu on binlik satın alım da yaradı bize. Bir o kadar yaradı ki. Bir daha mı on binlik yapışsak acaba? Öyle mi bıraksak değerli arkadaşlarım? Bilemiyorum. Kestiremiyorum. Merdiven tarafından devam edelim bence. Zaten merdiven de on bin liraya yaklaştı değerli arkadaşlarım. Kapattım. <laughs> Ne istiyorum? Congo. <laughs> Onsuz asla. Haydi zalimin oğlu. Gelir mi değerli arkadaşlarım artık? Şöyle biraz daha yürür müyüz acaba? Şöyle yüz x civarında değil de. Şöyle daha fantastik. Şöyle daha güzel. Biraz daha devam etsek mi kötü giderse? Yani bilmiyorum. Çok aklımda deli sorular var değerli arkadaşlarım. Şu an ne yapacağımı kestiremiyorum değerli arkadaşlarım. Bırakmak istemiyorum. İçinden geçeni söyleyeyim sizlere. Gerçekten bırakmak istemiyorum. Hala güzel şeyler kaçıyor çünkü. Ah şuraya birer tane bir mavi bir, bir muz ataydım var ya. Ah zalimin oğlu senin. Senin, senin işte senin, seni.
Şuraya bakın değerli arkadaşlarım. Boşuna demiyorum ya. Şuraya bakın hele ya. Neler gidiyor ya. Of! Nasıl bebeğim. yüz elli çarpanın gittiği yere bakın ya. Ne diyeyim? Siz söyleyin. Oyun bozuldu gibi ama tam aradığımızda bulduğumuz söylenemez. Bulduk aslında. otuz binden büyük bir kazancımız var ama. Daha çok istiyorum ya. <laughs> Hastalık kötü. Verdim Congo'yu. Saçmalarsa bırakıyoruz değerli arkadaşlarım. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Gerçi bugün işte bırakamayacağız herhalde ama. Bakalım bir görelim, bir gözlemleyelim. Bu sefer var mı yolunu şaşıran falan bir şeyler şöyle. Biraz daha zayıf. Son beş binimiz var değerli arkadaşlarım. Daha yirmi ikisi bile gördük mü? Göremedik. Bir değdirin bakalım. Şu iki çarpanı bu gözler görmeseydi iyiydi. <laughs> Neyse. altı yüz lira da buradan geldi. dört spinimiz var. Var mı yolluk? Borazan. Ah Memo. <laughs> Memo hortum Memo. Bence fazlasıyla kovaladık değerli arkadaşlarım. İki çarpan atmaya falan başladı. Zalimin oğlu. Aç şuraya güzel bir çarpan oğlum şimdi. Asla. Fazlasıyla kovaladık. Fazlasıyla hakkını verdik ama <laughs> dayanamıyorum değerli dostlar. Bir daha yapıştırdım. <laughs> Oha bin gaymeyle başladık. Sever misiniz Moni? <laughs> Aslında duracaktım ama. Bir de sert dedim dedim. Bakalım ne olacak değerli arkadaşlar. Böyle hissettirmeden. Böyle hissettirmeden istiyorum bir de. Böyle sinek kaydı olsun bebeğim. Haydi. Güzel bir borazan. Bir uzatma tekrardan biz eski eski o güzel anlara. <laughs> O borazan da geldi. Moni de var. Çarpan da var. Her şey şu anlık güzel gidiyor değerli arkadaşlarım. <laughs> Haydi bir de kabak ol şöyle. Aslında durabilirdik. Çok güzel kazancımız vardı ama bir tur daha dilim dedim değerli arkadaşlarım. Artık kusuruma bakmayın diyorum yani. Bazen durmak gerekiyor, farkındayım. Neden durmuyorsun filan dediğinizde duyar gibiyim ama nasıl durayım, şu tatlılığa bakın. <laughs> Aşkım <laughs> geliyorum. Yine güzel, yine muazzam, yine ayarı tutturduk gibi değerli arkadaşlarım. Şuraya bakın. Borazan bozduk ya. <laughs> Sabaha kadar. Sabah, sabah. Bir daha mı borazan? Yok canım, daha neler. Hala on spinimiz var değerli arkadaşlarım. Burada bir şeyler olmalı diye eklemek istiyorum. Şöyle bir yüz çarpan, şöyle fantastik. Az önce böyle yüz yüz elli çarpan falan geldi. Gördünüz mü? yüz artı elli çarpan falan gelmişti. Popüler slot oyunlarından biri olan Sweet Bonanza'dayız. Güzel kazancımız var. Büyük kazanç kovalıyorum. Rekor kazanç kovalıyorum. Sıkıyorum. Kıracağım. Çatladım. Çatlıyorum. Haydi oğlum, hala şansımız var. Hala güzel bir şansımız var. Sona doğru şöyle. Hatta da gel.
Hayda, bu kadar uzatmada para kazanamadık değerli arkadaşlarım. Çok çok dramatik oldu sanki bu. At gidelim abi. Trajik, trajikomik, karışık bir şey oldu işte ya. Aha, borazan mı? <laughs> Yine öttürdü. <laughs> Koy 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 koy. <laughs> Yami de, yam lütfen. Yami lazım. Of. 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 Yami yami. <laughs> Oh, yami ne yiyeyim. Şıkkır şıkkır. <laughs> Sensational. Bam bam. <laughs> Dayanamıyorum. <laughs> Les bebeğim. Haydi zalimin oğlu. Hala uzatmaya devam ediyor değerli arkadaşlarım. Biraz daha iyi olabilir, evet. Biraz daha iyi olabilir bu kadar uzatmanın arkasında. Böyle bir nazar falan şöyle değişik böyle bir şey böyle. Ah. Ah, yalandan mı uzattın? Aldık bir nazar buradan. Ne diyordu bir paşa sözü? Yüz çarpan. Ah lan oğlum. Dellendim iyice ya burada. Ne yapalım değerli arkadaşlarım? Bırakma zamanı geldi gibi aslında ama. Ah, hastalık kötü. Kapattım. <laughs> Random. <laughs> Sever misiniz? Şöyle tam penguen yapamadık değerli dostlar. Şöyle bir on on beş gün böyle tutuşarak gezmesi lazım diyorum. Haydi bebeğim. Sulama söndürme gezdirme ekibi gezdirmeye devam. İçiniz geçmesin. Uyumayın kardeşlerim. Ah, ah sıyırıyor değerli arkadaşlar. Bu da son yalnız. Saçmalarsa artık son. Fazlasıyla hakkını verdik. Fazla fazla verdik değerli dostlar. Kaç kilo oldu bilmiyorum. Fazla fazla verdik. <laughs> Hala da güzel ekranlar gelmeye devam ediyor. Nasıl bırakacağım bilmiyorum. Vallahi, vallahi nasıl bırakacağım hiç bilmiyorum değerli arkadaşlarım. Hala sıyırmaya da devam ediyor. Dikkat ediyorsanız yani böyle beni bırakma, gitme kal der gibi gözleri sanki. Bilmiyorum ama size nasıl geliyordu? Sizler neler düşünüyorsunuz ama gerçekten gitme kal der gibi. At bir çarpan kalacağım çılgın. Ah, at bir çarpan kalacağım. Biraz yolluk. Biraz yolluk at. Hadi çarpan. Haydi oğlum. Of. Bir tane daha yapıştıracağım değerli arkadaşlarım ya. Görüyorsunuz. Yani buralara çarpan atmış olsa gerçekten yüz bin hayaline ulaşabiliriz yani. <laughs> Abartmıyorum. Şöyle bir rekor kazan, şöyle bize yakışır şekilde şöyle. Gaz. Ay şu. Haydi ama artık. Bak çok hakkını verdik. Bak çok uğraştık. Benim mükafat olmalı ya. Verecek gibisin. Az oraya yakalamışken. Yani geçmişken bile hakkını hakkını vermeye çalışıyorum değerli arkadaşlar. Biliyorsun her zaman aynı pozisyonda yakalayamıyoruz. Yakalamışken yapıştırmak lazım diye kovalamaya devam ediyorum ama olmayacak herhalde artık.
Sizler de sizleri de dur bakalım burada bir şey var mı? Sizleri de çok seviyorum değerli arkadaşlarım. Bu tarz kaliteli güzel yapıştırım trak videoların devamı için kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yine yirmi bin liraya yakın büyük bir kazancımız var. En yakın zamanda görüşelim diyorum. Bol congolu, bol şıkır şıkır sensation'lı günler geçirmeyi diliyorum. Uyarılarımı kulak arkası yapmayın, üzecek şekilde oynamayın. En azından bir tane like'larınızı bekliyorum. Navu navu. Congo congo diyerekten. Hoşçakalın.